Evet arkadaşlar, iş yeri acil durum ekibi kaza, deprem, patlama, yangın, sel veya fırtına gibi acil durumlarda önce insan, sonra canlı, sonra da malzemeler öncelik sırasına göre kurtarılmaya çalışılır. Kaza veya acil durum raporları acil durum sözlü veya yazılı ifade edilirken şu bilgiler verilmelidir. İsim, yer, olayın tanımı, yaralanmalar ile ilgili bilgi, gereksinilen yardım tipi, yardıma muhtaç sayısı şeklinde kaza ve acil durum raporları verilebilir arkadaşlar. Kimyasal, fiziksel ve ergonomik risk etmenleri. Kimyasal risk etmenleri, kimyasal maddeler vücudumuza nasıl girer? Ciltten temas, emilme yoluyla yani solunum yollarından, sindirim kanalından emilerek vücudumuza girerler arkadaşlar. Kimyasalların sınıflandırılması ve zararları gördüğünüz gibi 3'e ayrılmış: çok toksik, toksik ve zehirli maddeler akut hastalıklara ve meslek hastalığına sebep olabilir. Tahriş ediciler, duyarlılaştırıcılar yani alerjenler, tahriş ediciler kimyasal yanıklara neden olanlar, renk değişimi ve lekelere neden olur diye belirtebiliriz arkadaşlar. Kanserojen, mutajen ve üreme için toksik maddeler teratojenler şeklinde de belirtilebilir arkadaşlar. Hedef organlar deri, karaciğer, kan dolaşım sistemi, böbrek, akciğer, merkezi sinir sistemi şeklinde belirtilebilir. Tehlikeli kimyasalların riskleri, sağlık riskleri, meslek hastalığı, iş kazaları, güvenlik riskleri, iş kazaları, yangın, parlama ve patlama, çevre riskleri, ekosistem dengesini bozma şeklinde belirtebiliriz. Fiziksel risk etmenleri gürültü, çalışanların gürültüye maruz kalmaları sonucu sağlık ve güvenlik yönünden oluşabilecek risklerden, özellikle işitme ile ilgili risklerden korunmaları için alınması gereken önlemleri belirtmektir. Bir iş gününün geri kalanının oldukça sessiz geçtiği varsayıldığında 85 desibel ahlık bir günlük kişisel gürültü maruziyeti üretir arkadaşlar. Gürültü tehlikesi, kulak koruyucu kullan şeklinde detayları da unutmayalım. Evet, gördüğünüz gibi toz taneleri büyüklüğü ve özelliği verilmiş. 300 ile 100 mikron arası uzun süre havada askıda kalamazlar, vücuda giremezler. 100 ile 50 mikron üst solunum yollarında tutulur, gözle görülebilir. 50 ile 5 mikron akciğere kadar ulaşır, alveollere birikir. 0-5 mikron arası küçüktür 0.5 diyelim, yani 0.5'ten küçük mikronlar vücut için zararsızdır, akciğerleri girip çıkarlar şeklinde belirtilebilir. Ultraviyole ışını UV ışığı kaynak işlemi sırasında üretilir. Bakım kaynak yaparken uygun göz ve yüz koruyucu giyim alınmalıdır. Yükseklik yapı işlerinde iş sağlığı ve güvenliği yönetmeliğine göre seviye farkı bulunan ve düşme sonucu yaralanma ihtimalinin oluşabileceği her türlü alanda yapılan çalışma yüksekte çalışma olarak kabul edilir. Çalışma yerlerinde çalışanların güvenliği öncelikle toplu koruma tedbirleri ile sağlanır. Toplu koruma tedbirlerinin düşme riskini tamamen ortadan kaldırmadığı kaldıramadığı, uygulanmasının mümkün olmadığı, daha büyük tehlike doğurabileceği, geçici olarak kaldırılmasının gerektiği hallerde yapılan işlerin özelliğine uygun bağlantı noktaları veya yaşam hatları oluşturarak tam vücut kemer sistemleri veya benzer güvenlik sistemlerinin kullanılması sağlanır. Çalışanlara bu sistemle beraber yapılan işe ve standartlara uygun bağlantı halatları, kancalar, karabinalar, makaralar, halkalar, sapanlar ve benzeri bağlantı tertibatları, gerekli hallerde iniş ve çıkış ekipmanları, enerji sönümleyicileri, aparatlar, yatay ve dikey yaşam hatlarına bağlantıyı sağlayan halat tutucular ve benzeri donanımlar verilerek kullanımı sağlanır. Forklift yük operatörlerin görüş alanı kısıtlanmamış olmalıdır. Operatörlerin forklift operatörü sertifikası olması gerekiyor arkadaşlar. Sağ tarafta görselini görebilirsiniz. Vinç, yük taşımak için kullanılan vinçler tehlike oluşturabilir. Operatörler vinç çalıştırmak için sertifika almalıdır arkadaşlar. Elektrik manyetik alanları. Üretimin her aşamasında elektrik enerjisi kullanılır. 4 tip yaralanma olabilir. Elektrik enerjisiyle doğrudan temas, elektrik şoku, termal yanıklar, deri dokusunun direnç etkisiyle doku yanması şeklinde belirtilebilir. Manyetik alanlar, düşük frekanslı manyetik alanlara maruz kalmak sağlık açısından risk oluşturabilir arkadaşlar. Videomuz şu an açılmıyor. Bunu geçiyoruz. Ergonomik risk etmenleri. Bunu da bir sonraki derste işleyelim.